Ayşe Hanım elindeki 15 kilogramlık pekmezi 250 gramlık, 500 gramlık, 1 kilogramlık, 1,25 kilogramlık kavanozlara koymuştur. Bu kavanozlarla ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Hemen bunları yazayım arkadaşlar, bakın. 0,25 kilogramlık, 0,5 kilogramlık, 1 kilogramlık ve 1,25 kilogramlık kavanozlarım var. 250 gramlık kavanoz sayısı 1,25 kilogramlık kavanoz sayısının yarısıdır. Yani ben buraya 2x dersem burası ne oldu arkadaşlar? X oldu. 1 kilogramlık kavanoz sayısı 250 gramlık kavanoz sayısının bir eksiğidir. Burası da x eksi 1 oldu. 250 gramlık kavanozların her biri 65 TL'ye, 500 gramlık kavanozların her biri 60 TL'ye, 1 kilogramlık kavanozların her biri 55 TL'ye ve 1,25 kilogramlık kavanozların her biri 40 TL'ye satılmıştır. Ayşe Hanım toplam 17 adet kavanoz doldurmuştur. Buna göre Ayşe Hanım tüm kavanozları sattığında kaç TL gelir elde etmiştir? Ben buraya A dersem arkadaşlar ne olacaktır? X artı A artı x eksi 1 artı 2x eşittir 17 geldi. X artı x 2x artı 2x 4x geldi. 4x eksi 1 artı A eşittir 17'den. Buradan A ne geldi arkadaşlar? 18 eksi 4x olarak karşıma geldi. Şimdi bir toplayalım bakalım 17 ediyor mu? X artı x 2x artı 2x 4x 4x'ler gitti. 18 eksi 1 17 olarak karşıma geldi. Şurayı hemen sildim arkadaşlar. 0,5 kilogramlık kavanoz sayısını buldum. Kavanoz sayısı çarpı kilo miktarı toplamı neye eşittir arkadaşlar? 15 kilograma eşittir. Şimdi onu yapalım. 0,25 çarpı x artı 0,5 çarpı 18 eksi 4x artı 1 çarpı x eksi 1 artı 1,25 çarpı 2x eşittir 15. 0,25x artı 18 bölü 2 9 eksi 4 bölü 2 2 9 eksi 2x artı x eksi 1 artı 2,5x eşittir 15 olarak karşıma geldi.
Devam edeyim. 9 eksi 1 arkadaşlar ne geldi? 8 geldi. Karşıya attım. 15 eksi 8 7. 7 eşittir dedim. Eksi 2x artı x ne geldi arkadaşlar buradan? Eksi x geldi. 2,5x artı 0.25x 2.75x. Peki. Eksi x yani 1 çıkarttığımda arkadaşlar 1.75x geldi. 7 eşittir 1.75x olarak karşıma geldi. Şimdi bakalım. 6 desek oluyor mu? Mesela ben buraya 6 desem 6 çarpı 5 30 eder. 6 çarpı 7 42 eder. 3 daha 45 eder. Mesela 10 etti. Olmadı. Şimdi şunu düşünmeniz lazım arkadaşlar. Ben buraya hangi değeri vermeliyim ki bulmalıyım? Bakın 4'ü verirsem olduğunu görüyorum. Bakın x'e 4 verdiğimde 4 çarpı 5 20. 4 çarpı 7 28. 2 daha 30. 4 çarpı 1 4. 3 daha 7. Demek ki x neymiş arkadaşlar? 4 olarak karşıma çıkmış. Bu durumda yazarsam buradan 4 tane, buradan 4 eksi 1 3 tane, buradan 8 tane. Toplam 17 olacağına göre 15. Buradan da ne kadar olacak arkadaşlar? 2 tane olacağını söylemiş olalım. Daha sonra fiyatlarını belirleyelim. Bakın şurayı sildim. 4 çarpı 0.25'ten ne kadardıktı? Kavanoz arkadaşlar tanesi 65 TL artı 2 çarpı 0.5'ten ne kadardı? 60 TL artı 1 kilogramlık ne kadardı? 55 TL idi. 3 çarpı 55 artı 1.25'lik ne kadardı? 40 TL idi. 8 çarpı 40. 4 ile 65 çarptım arkadaşlar. Bakın 4 çarpı 5 20. 4 çarpı 6 24. 26 geldi. 260. Burası 120 geldi. Peki. Burası ne geldi? 320 geldi. Burada yapalım. 3 ile 5 çarptım. 15. 165 geldi. Şimdi toplayalım. 5. 6 ile 2 topladım 8. 2 daha 10. 6 daha 16. Elde var 1. 2 1 daha 3. 3 daha 6. 1 daha 7. 1 daha 8. Demek ki 865 TL'lik gelir elde edilmiştir ve cevabımız E şıkkındadır arkadaşlar.